Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Fransa ligimizde Ligue birde Messi'li Paris Saint Germain ile ligimize kaldığımız yerden devam e- ediyoruz. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Fransa Süper Kupası'nda Marsilya'yı beş dört yenmiştik arkadaşlar ve dört ikiden beş dört yapmıştık. Zorlu bir maç olmuştu ve çok iyi bir futbol ortaya koyamadık ama Messi sahneye çıktı, Neymar sahneye çıktı arkadaşlar o maç. Bakalım ne olacak? Takım bilgisinden lig programı diyelim. Bu, bir sonraki maçımızda Lens deplasmanına gideceğiz ikinci maçta. R C Lens ve Paris Saint Germain maçı olacak. Deplasmanda kendi sahamızda Parc des Princes'te Angers'ı konuk ediyoruz ve sonraki maça gidiyoruz. Evet, hemen stadyuma bakalım arkadaşlar. Gece, yaz, güzel, normal, kısa ve rastgele olsun arkadaşlar. Stadyumu saha koşullarını rastgele yapacağım. Islak veya kuru kendi karar versin. Formalar bu şekilde olsun. Onların iki tane beyazı var. Hadi onlar turkuaz çıksın arkadaşlar. Biz de kahverengi mi çıkalım? Hadi değişik olsun arkadaşlar. Biz de kahverengi ya da kendi sahamız olduğu için hadi biz normal çıkalım. Onlar da yeşil çıksın. Ve takım yönetimine geçelim. Burada Mbappe, Messi ve Neymar ile arkadaşlar gol arayacağız. Fabian Ruiz'imiz var. Fabian Ruiz de iyi bir orta saha. Onlardan Linga, Cabot, Fulgini, Boufal gibi isimler var. Ramos. Ben Juan Bernat bu sefer Kurzawa ile başlayacağım. Sol bek sadece Kurzawa değişikliği oluyor. Ve başlama vuruşu diyelim ve Parc des Princes'te elli elli beş bin taraftarın önünde efsane bir maç. Angers'a karşı iyi bir futbol ortaya koyalım arkadaşlar. Evet, maça başlayacağız şimdi. Arkadaşlar izlemeyi, like atmayı unutmayın şimdiden diyorum. Bakalım ne olacak. Gerçekçi bir kariyer olsun. Ve Parc des Princes'te efsane bir maç. Angers Paris Saint Germain Angers maçı. Parc des Princes'teyiz. elli elli beş bin taraftar var. Marquinhos'un kaptanlığında arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Onlarda da Petkovic var kalede arkadaşlar. Dimitri Pet Petkovic. Evet, müthiş bir maç. Müthiş bir statta. Harika bir maç bizi bekliyor. Marquinhos bakalım ne yapacak bugün. Defansta özellikle ona çok ihtiyacımız var. Donnarumma dört gol yedi arkadaşlar Marsilya karşısında ama takımı beş dört kazanmasını bildi. Ve maça geçiş yapalım arkadaşlar, evet. Ve maça Paris başladı. Verratti, Neymar. Neymar'dan Mbappe'ye doğru hemen pas ama olmadı. Neymar hemen bir gol atmıştı Marsilya karşısında dakika ikide. Uzun bir top. Marquinhos Verratti'ye doğru top çarptı Verratti'ye.
Ninga. Sol kanatta Boufal. Boufal. Boufal gidiyor. Boufal. Boufal. Boufal sıyrıldı. Boufal. Ceza sahası Ninga dışarıya. Ninga. Topu dışarı atıyor Ninga. Arkadaşlar olmuyor. Ninga topu dışarı attı. Verratti ve Fabian Ruiz'imiz var. Bakalım ne olacak. Fabian Ruiz. Hakimi. Hakimi. Messi. Messi döndü. Messi. Messi top cambazı. Messi verdi pası yere. Fabian Ruiz. Petkovic. Petkovic. Dimitri Petkovic. Verratti. Kabot. Mangani. Mangani. Şimdi top uzun top. Sağ kanatta. Evet, Hakimi. Bentaleb. Doumbia. Hakimi. Hakimi kanadından çok geliyorlar. Hakimi kayarak müdahale, bir kafa ama hakem faul dedi. Hakem faul dedi ve sarı kart da verebilir arkadaşlar. Hakem, evet, sarı kart. Hakimiye. Arkadaşlar Angers baskılı başladı maça. Orta ceza sahasına doğru oradan müdahale geliyor. Şimdi top Messi'de kaldı. Messi topu da sürdü. Hızlı çıkıyor Messi ile Paris Saint Germain. Messi topu götürdü. Messi'nin önü boş, vurabilir. Messi kaleci çıkardı Petkovic. Önü bomboş çünkü. Şimdi pası bıraktık Fabian Ruiz. O da bıraktı Messi'ye, iyi döndü. Messi ve gol. Dönüşü ve vuruşu arkadaşlar efsane. Messi dördüncü golünü atıyor arkadaşlar. üç gol atmıştı Fransa Süper Kupası'nda. Bunda da bir gol atıyor. Messi efsane dönüş arkadaşlar. Hiç bekletmeden döndü ve vurdu gol. Çok usta işi bir gol. bir sıfır önde Angers karşısında Paris. Müthiş pas. Fabian Ruiz'den müthiş pas arkadaşlar ve müthiş bir gol. Hem de ters ayağıyla vurdu. Gene iyi başladı Messi maça. Baskımız var, evet. O baskı sonuç veriyor. O baskı sonuç veriyor. Hakimi Messi şimdi. Döndü Messi. Bıraktı Fabian Ruiz. Fabian Ruiz baskı vardı orada. Renato Sanches. Kurzawa. Haydi Kurzawa. Daha çok sağ kanattan geliyor. Angers. Evet. Pas şimdi Kurzawa orada. Marquinhos çok soğukkanlı. Kurzawa. Neymar attı. Neymar. Neymar. Mbappe. Mbappe'yi döndü. Mbappe dışarıya. Angers karşısında arkadaşlar inanılmaz bir futbol oynamaya başladı. Paris Saint Germain.
Mbappe topu dışarı atıyor. Uzun top. Ninga. Ramos vurabilir kafayı. Kurzawa orada. Şimdi Verratti. Verratti'den Neymar'a. Neymar topu çekti Neymar. Fabian Ruiz nefis sıyrıldı. Mbappe'ye doğru ama olmadı. Mbappe'ye doğru olmadı. Bu arada ileride basıyor gençler. Paris ve o baskı sonuç veriyor. Verratti'den de Mbappe'ye doğru. Mbappe iki yaptı. Mbappe iki sıfır. Mbappe. Mbappe iki sıfır. Angers karşısında inanılmaz bir arkadaşlar baskı var ileride. Çıkartmıyor. Farka bile gidebilir Paris. iki sıfır oldu. Bu baskı arkadaşlar özellikle Kurzawa'nın başlaması sol bekte çok iyi oldu. Verratti'nin pası Mbappe ve gol. Messi, Mbappe. Goller geliyor. Dakika yirmi bir oldu. Pres baskı hala var. Fabian Ruiz. Neymar. Uzun top. Marquinhos. Ninga, Marquinhos. Defansta çok iyi arkadaşlar. Sergio Ramos. Sergio Ramos'tan Mbappe'ye doğru. O topu aldı Mbappe, verdi sağ şimdi. Hakimi gidiyor. Hakimi yaptı ortayı, ceza sahasına doğru olmuyor. Messi indirdi bu arada, Neymar olmuyor. Renato Sanches topu alamadı. Bu arada bir anlık boşluk var. Ninga gidiyor. Ninga. Boufal. Boufal. Boufal Marquinhos. Marquinhos. Bu arada Hakimi topa ama top ta taca çıktı arkadaşlar. Evet, taçmış. Taçmış. Ninga'ya doğru Ramos indirdiler. Verratti, Kurzawa var orada. Şut Donnarumma. Angers da geldi etkili. Kabot. Donnarumma da arkadaşlar kalede. Aman diyelim, iki sıfır önde Paris. Fabian Ruiz. Döndürmedik. Fabian Ruiz. Geri geri gidiyor. Paslar. Fabian Ruiz. Orada topu kaptı Marquinhos. Hızlı çıkabilir mi? Paris hızlı çıkıyoruz. Neymar sağ, sol kanatta boş. Neymar, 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 kaleci Petkovic. Çok hızlı geliyor Paris arkadaşlar. Çok hızlı. Petkovic bu maçta bakalım ne yapacak. Ninga.
Ninga. Ninga Ramos. Girdi araya Ramos. Fabian Ruiz şimdi. Neymar. Mbappe. Mbappe Messi paslaşması izliyorsunuz. Mbappe çok fazla ayağından açtı. İnanılmaz bir futbol oluyor arkadaşlar. Marquinhos vurdu kafayı. Kurzawa. Kurzawa topu kaybediyor ama gol de aldı. Marquinhos. Verratti. Verratti'den pas Neymar'a. Neymar döndü. Vuruş dışarı. Dışarı gidiyor. Top dışarı gidiyor. Neymar. Olmadı. Evet. Kaleci vuruşunu kullanacaklar. Baskı yapalım ileride. Ninga, Ramos, Kurzawa, Kurzawa gidiyor. Fabian Ruiz, ondan da Mbappe'ye doğru pas geçmedi. Baskı var, pres var. Dakika otuz sekiz arkadaşlar. Mbappe, Kylian Mbappe. Pres var arkadaşlar. İbrahima Traore, Kurzawa, Kurzawa. O pres sonuç verdi Kurzawa. Neymar. Neymar'dan pas geçmedi ama. Ninga aldı. Ninga'dan da sol kanada doğru Hakim'in tarafından daha çok geliyor. Hakimi. Hakimi dikkat etmemiz lazım. Bir kafa ve iki bir oldu. Angers golü atıyor arkadaşlar. iki bir Ninga. Ninga golü atıyor. Arkadaşlar Angers işte Hakimi tarafından daha çok geliyor. Ve topu da ağlara gönderdiler. iki bir oldu. Parc des Princes'te iki bir. Angers arkadaşlar umutlanıyor. Hakimi maça iyi başlayamadı arkadaşlar. Sarı kartı da var. Olmadı. Bu gol onları umutlandırdı. Dakika kırk üç. Mbappe. Fabian Ruiz sıyrıldı. Fabian Ruiz'ten bir yere şimdi. Hakimi aç ortayı açtı. Mbappe vuramadı. Mbappe vuramadı. Köşe vuruşu ama. Köşe vuruşu. Neymar yaptı ortayı sahasına doğru Neymar orta geldi olmadı. Sergio Ramos dikkat, Ninga'ya dikkat. Ninga'ya dikkat, omuz omuza. Omuz omuza Ramos aldı. Omuz omuza Ramos aldı. Kurzawa. Kurzawa'dan top geçmedi. Verratti. Ondan bir yere Fabian Ruiz. Neymar ondan Kurzawa'ya doğru. Kurzawa yaptı ortayı doğrudan kaleye. İnanılmaz bir orta. Top Messi'de kalır mı? Kaldı. Messi nefis döndü. Messi izliyor Paris taraftarları. Messi, Petkovic. Dimitri Petkovic.
iki bir ve maç ilk yarı iki bir bitiyor. Ninga'nın da golü geldi arkadaşlar. Maçın ilk yarısı iki bir bitti. Paris çok iyi futbol oynuyor ama golü atamıyoruz arkadaşlar. Angers da ilk dakikalarda etkili geldi ama golden sonra Paris'in üstünlüğüyle geçiyor arkadaşlar maç. Kurtarış dördündeki top çalmalar, top kesmeler ve Paris iyi futbol oynuyor. İkinci yarıya Angers başladı. Renato Sanches gençler bugün çok fazla yoktu oyunda orta sahada ama Kurzawa, Verratti pres yapıyoruz. Angers, Kurzawa arkadaşlar çok iyi bir defans, izin vermiyor fazla. Fabian Ruiz ceza sahasına doğru geliyorlar. Fabian Ruiz, Kurzawa orada, hakem faul dedi. Hakem orada faul dedi. Mangani. Mangani aman arkadaşlar. Mangani orada baraj var. Baraj var orada. iki bir. Angers karşısında arkadaşlar iyi bir futbol ortaya koyuyoruz. Haydi. Orta ceza sahasına doğru Marquinhos vurdurmadık. Neymar aldı. Ceza sahası Neymar topu kapman lazım. Orada kapamadı Renato Sanches. İyi paslaştılar. Ninga. Ninga aman Neymar girdi araya. Son anda girdi. Verratti. Şimdi Mbappe'den de Messi'ye. Messi birebir de etkili mi? Messi sıyrılır mı? Son anda. Son anda müdahale. Bu arada bir hata geldi. Mbappe topu aldı. Mbappe topu aldı. Hakem faul verdi ama. Hakem faulü verdi ama. Neymar. Hakimi. Hakimi'den de pas iyi yere. Verratti'den de iyi yere. Kurzawa'ya doğru. Pres var. Messi'den pres var arkadaşlar. Neymar. Uzun bir top. Orada araya girdi Hakimi. Hakimi orada araya girdi arkadaşlar. Mbappe. Angers karşısında arkadaşlar iyi bir futbol var ama deplasman. Renato Sanches, Doumbia. Doumbia. Ninga boş. Ninga döndü. Ninga ceza sahası içi. Direkten dönüyor top. Donnarumma. Arkadaşlar Angers bayağı etkili geldi. Marquinhos. Kurzawa. Kurzawa. Pası Mbappe'ye doğru. Mbappe Messi attı. Messi topu çekti ama arkadaşlar ikinci yarıda daha iyi defans yapıyor rakip takım. Angers takımı daha iyi defans yapıyor.
iki bir ama skor çok tehlikeli arkadaşlar. iki iki ol- olabilir skor. Aman Marquinhos, boşluk var. Ceza sahası içi orada müdahale geliyor. Ramos. Evet, topu uzun orta geldi. Donnarumma. Donnarumma. Şimdi topu attık Fabian Ruiz. Verratti. Ondan sol kanada Kurzawa. Kurzawa pas geçti mi? Geçti Neymar'a. Neymar aldı. Neymar aldı. Neymar topu da götürdü. Ortasını yaptı. Mbappe'ye doğru. Olmadı. Olmadı. Kurzawa varda boşluk var. Ninga. Ninga. Ninga arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalıştı. Ninga ceza sahası içi. Renato Sanches, aman dikkat. Donnarumma. Donnarumma arkadaşlar, dakika altmış sekiz. Daha da etkili oynuyor. Angers. Lige iyi başlamamız lazım. Renato Sanches. Verratti kay. Gol. Verratti gol. Arkadaşlar değişiklik lazım bize. Değişiklik. Verratti sarı yedi arkadaşlar. Hemen Danilo Pereira'yı alalım ve bence oyuna Danilo Pereira'yı almamız lazım arkadaşlar. Bence Danilo Pereira'yı o defansif orta saha olarak oyuna alalım. Evet. Risk almıyoruz. Ve Verratti sarı yedi arkadaşlar ama oyundan da çıktı. Ceza sahası etkili geliyorlar. Bir vuruş Donnarumma. Efsane çıkardı Donnarumma. Donnarumma nefis çıkardı. Şimdi Mbappe. Ondan sol kanada Neymar'a. Ondan da bu arada iyi kaçtı Kurzawa. Kurzawa'ya doğru bir anda atak değişti Kurzawa'ya ama Ramos. Ramos kaç. Ramos kaç. Messi döndü. Messi maçın yıldızlarından biri. Messi hızlı. Messi durduramıyorlar. Messi uzaktan bile iyi vurabilir. Pası Kurzawa'ya ama vardı aman Kurzawa. Mbappe, Bamba, Bamba, Thomas, Thomas, Fabian Ruiz, uzun bir top. Çok iyi müdahale orada Hakimi'den. Dakika yetmiş altı arkadaşlar, ikinci yarıda çok da fazla etkili hatamız yok arkadaşlar. Renato Sanches evet topu aldı. Renato Sanches biraz baskı oynuyoruz ama. iki bir çünkü. Messi döndük. Fabian Ruiz. Neymar. Danilo Pereira. Topu biraz tutuyoruz. Şimdi Messi önü boş. Messi gidiyor. Messi vurdu. Petkovic.
Messi vurdu Petkovic. Danilo Pereira orada. Neymar aldı. Verdi pası Fabian Ruiz. O da verdi. Sağ kanatta Hakimi, o da Messi'ye. Messi artık sıyrılamadı. Renato Sanches uzun bir top. Ramos. Danilo Pereira'yı oyuna aldıktan sonra arkadaşlar Paris Saint-Germain teknik direktörü birazcık daha top tutmaya başladı orta sahada. Danilo Pereira'dan sonra Ninga. Ninga aman Ninga gidiyor. Ninga. Sol kanatta boşluk var. Ceza sahası etkili geliyorlar. Renato Sanches orada. Renato Sanches orada ve ileri attı da Mbappe topu da aldı. Mbappe giremedi. İkinci yarıda arkadaşlar bir o kadar iyi futbol yok. Renato Sanches topu aldık bir kez daha Danilo Pereira'ya da attık. Şimdi Fabian Ruiz'le geliyoruz. Fabian Ruiz geliyor. Fabian Ruiz kötü vurdu. Fabian Ruiz. Arkadaşlar iki bir e, iyi değil gençler. iki bir iyi değil. Yani Parc des Princes'e daha da çok fazla bir hani farklı skor bekliyorduk ama olmadı. Dakika seksen yedi arkadaşlar. Dakikalar seksen yedi. Ninga aman Ninga Ninga iki iki oluyor. Aman çocuklar iki iki oldu. Yani bu top ağlara gitme iyi olmadı arkadaşlar. iki sıfırdan iki iki bir anda boşluk. Top maalesef ağlarımıza gidiyor. İşte üçü bulamazsanız arkadaşlar iki iki olur böyle. üçü bulamadık arkadaşlar ama iki iki oldu. Ninga topu ağlarımıza gönderiyor. Yani şu an iş çok sıkıntılı. Messi aldı. Messi gidiyor. Hakem faul vermedi orada. Aman arkadaşlar üç ikiye doğru gidiyor. Angers. Angers üç ikiye doğru gidiyor. Ninga dikkat. Dakika doksan arkadaşlar. Kurzawa orada girdi araya. En azından bir puanı bari koruyalım. Danilo Pereira. Danilo Pereira, Kurzawa üçe doğru gidiyor. Ninga. doksan artı iki verdiler. Ceza sahası üç iki mi değil. Aman dikkat arkadaşlar. Aman dikkat. Aman dikkat. doksan artı iki Parc des Princes'te arkadaşlar. Futbol istediğimiz gibi ama olmadı. Şimdi çıkabilirsek, etkili çıkabilirsek Neymar son bir atak. Hakem bitirdi ama. Hakem bitirdi arkadaşlar ve Ninga'nın iki golüyle iki iki bitti maç. Angers Paris Saint-Germain iki sıfırdan iki iki veriyor. Messi ve Neymar'ın golleri yetmedi arkadaşlar ve bir puanla başlıyoruz lige. on bir şutumuz var, rakibimizin on şutu var. Olacak iş değil arkadaşlar. Yani Ninga maçın yıldızı seçildi arkadaşlar. Çünkü Ninga hakikaten iyi futbol oynadı. Olmadı.
iki iki, Paris Saint-Germain iki, Angers iki. Ve gençler yedinci sıradayız. Lille attığı gollerle dört iki yenmiş. Yani dört gol iki gol yemiş. Lille birinci sırada. Arkadaşlar bir bölümümüzden sonra doğru geçelim. İyi bir futbol oldu ama maalesef, e, sonuç olmadı. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Lens'te olacak. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.